Nereye kediyi aldın? Nereye gidiyorsun?
Götüreceğim, tıraş ettireceğim.
Ne? Elif'in haberi var mı?
Ya boş ver, sen bir şey söyleme, tamam mı? Aramızda kalsın bak.
Nasıl söyleme? Elif'e bunu söylemem lazım.
Hayır, hayır, hayır.
Mia'yı götürüyorlar tıraş ettirmeye. Kel mi yapacaksınız kediyi?
Tıraş edeceğiz. Aynen öyle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tamam tüyleri dökülüyor da yapma ya. Yazık ya.
Ya.
Mia nereye gidiyorsun? Ben hemen Elif'e söylüyorum, tamam mı?
Tıraş etmem lazım.
Sen merak etme. Hemen Elif ablanı çağırıyorum buraya.
Hı hı hı.
Hemen Elif'i çağırıyorum ben.
Hadi, çabuk çabuk çabuk.
Nereye gidiyorsun Elif?
Yürü yürü yürü.
Elif neredesin? Elif, Elif. Elif. Neredesin? Kızım koş buraya gel çabuk. Baban gidiyor. Kediyi aldı gidiyor.
Nereye?
Tıraş ettirmeye. Kel yapmaya götürüyor Mia'yı. Elif koş durdur Elif. Çıktılar kızım, dışarı çıktılar. Koş.
Baba! Baba!
Götürdü, götürdü kedini götürdü. Arabayı götürdü. Peşinden gidiyoruz, tamam mı? Hadi çabuk ayakkabını giy. Ayakkabını giy, hemen peşinden gidiyoruz.
Anne benim kedimi kel yapamaz.
Elif tüyleri çok dökülüyor ya, o yüzden götürüyormuş anneciğim. Tıraş ettirmeye. Tüylerin hepsini kestirecekmiş, biliyor musun? Hadi gidelim hemen, bak Poyraz da orada bekliyor. Poyraz bekle, biz de geliyoruz, tamam mı?
Baba baba baba! Baba benim kedimi götüremezsin.
Kedi ya nereye götürüyorsun?
Hadi hadi bin hadi bin. Bin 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 bin.
Elif Mia'yı götürüyor Elif. Aa.
Bin hadi.
Ya baksana bir bakayım kediye. Aa, onda keyfi yerinde ya.
Hadi.
Baksana şuna, tüyleri dökülüyor diye tıraş olmaya gidiyor ya.
Al bakayım kucağına.
Al Elif tut bakalım kedini.
Koy buraya. Ha.
Hadi bakalım.
Götüremezmişim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi bakayım.
Elif, kediyi getirdik Elif. Veterinere getirdik. Nerede Mia hani? Aa, Elif kedi yok. Bu ne? <laughs> Alta girmiş ya. Saklanmış Elif, yok zannettim ya. <laughs> Şimdi tıraş ettireceğiz Mia'yı. Hadi gel bakalım seni gidi bıyıklı seni. Gel bakalım şimdi seni kel yapacağız. Gel bakalım.
Elif al.
Poyraz sen çok yaramazsın çok.
Elif.
Yolda da durmadı ya, ablasını dövdü. <laughs> Gülüyor bir de ya. Hadi bakalım gidiyoruz. Elif. Anneciğim sakinleştirici vuracaklarmış. Küçük olduğu için durmazmış Elif. Tıraş esnasında. <laughs> Hadi çıkaracak mısın Mia'yı Elif? Ha? Durmuyor içerisinde. Baksana anneciğim. Poyraz. Poyraz yerinde durmuyorsun yine anneciğim bak. Seni de tıraş ettireceğim burada, tamam mı? Seni de berbere götüreceğim.
Dursana.
Hadi bakalım. <laughs> Poyraz'ı da götürelim mi
Yürü oğlum.
Evet.
berbere? O da durmuyor. Poyraz. <gasps> Elif Elif bak bak oradan ellerini uzat bak ne yapıyor. Elif bak görüyor musun? Uzat ellerini. <gasps> Bak hemen saldırıyor. Tırnakları da uzamış. Senin tırnaklarını da keselim.
Ay, her şeyini keselim.
Evet seni bir kel yapalım biz. Tamam mı? <gasps> Elif bak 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 bak. Tırnağımı buradan uzatıyorum ya bak ne yapıyor bak. Bana saldırıyor. Çok yaramaz çok. Çok yaramaz. Elif içeride bir tane kedi ameliyat oluyor şu an. Sesleri duyuyor musun? <laughs> Evet o büyüktü.
Herhalde o büyük ama bilmiyorum.
O bayağı büyüktü anneciğim.
Oje nereden çıktı?
Aynen.
Ya oğlum.
Oje mi aldı? Nereden buldun?
Ya oğlum bir rahat dur ya. Ya bir rahat dur ya.
Poyraz kedi ojesi olabilir mi acaba Elif?
Dur.
<laughs> Elif aşısı olacak şimdi kedinin. Aşısı vurulacak anneciğim. Önce aşısını yaptıralım. Sonra da bakalım. Kilosuna falan bakacağız Elif. <laughs> Mia. Yaramaz mı ya? Çok yaramaz çok.
Elif önce tıraş ediyor. Baksana anneciğim. Doktorumuz
Bir kilosuna bir bakacağız.
Kedi korktu.
önce tıraş ediyor. Önce tıraş olacakmış Mia'mız. Hadi bakalım.
Ya inanılmaz tüy döküyor ya.
Çok tüyleri dökülüyor hocam.
Tamam. Buyursunlar bakalım.
Şimdi <laughs> önce kilosuna baktıralım.
Önce bir kilosuna bakalım.
Ay bırak orayı.
Kaç olmuş?
2 kilo. Maşallah. Güzel.
2 kilo.
Kilosu iyi. Bir tutalım şimdi.
Hadi bakalım. Poyraz dur. Poyraz gel buraya gel. Bak Elif. Tüyleri gidiyor. Görüyor musun? <laughs>
Bir karmaşık çıkart yapalım aslında. Hemen alalım.
Aşısı da var evet. Kedimizin tüyleri gidiyor Elif. Gel yanıma gel. Gel gel gel. Gel buradan bak. Gel anneciğim. Bak görüyor musun? Aa Elif. <laughs> Kel oldu.
Oha, bembeyaz çıktı.
Evet.
Bu Poyraz'ı atıyor mu?
Poyraz gel sen gel. Poyraz sen gel buraya gel. Gel oğlum gel.
Poyraz da görsün.
Tamam görüyor da ellemesin tüylerine. Gel. Görüyor musun? <laughs> Cüce kaldı göremiyor. Bak Elif gördün mü? Tüyleri gidiyor. Elif baksana anneciğim. Kedi görüyor musun ne kadar değiştiğini? Bak.
Ay yarısı tüysüz kaldı, yarısı tüylü.
İğnesi de oldu şimdi. İğnesini de yaptırdık. Evet. Tüyler gidiyor Elif görüyor musun? Poyraz Ali gel. Gel yanıma gel gel sen de bak. Gel anneciğim elleme onu. O kedinin tarağı gel. Ne yapıyor? Ne yapıyor Elif? Şunu bırak Poyraz Ali bırak şunu. Bıraksana oğlum. Elif Mia'yı gördün mü anneciğim ne hale geldi. Çok tüyleri etrafa dağıldığı için biz dışarı çıktık tamam mı? Şimdi son halini göreceğiz birazdan. Çok değişecek Elif. Hadi.
Anne ya öyle bir miyavlıyor ki.
Bir şey olmaz anneciğim canı yanmıyor sonuçta. Hadi gel. Gel biz burada bekleyelim Elif. Birazdan gelir. Bitti mi tıraşı anneciğim Mia'nın? Bakayım. Elif bu ne böyle? Ne olmuş anneciğim çok değişmiş baksana. Mia'yı görüyor musun? Şampuan da sıkmışlar galiba değil mi?
Evet şampuan sıktı ama su bir tane dökmelerine gerek yok çünkü zaten hemen kuruyor.
Evet. Çok değişmiş. Baksana Elif şuna.
Anne rengi.
Bak görüyor musun? Bayağı bir değişmiş Elif.
Bizim mama az vardı değil mi?
Evet mamamız az vardı. Mama da alalım.
Bu şey hangi mamaydı ya?
Hangi? Seni seni seni.
Yok.
Baban çıkarıyor şimdi anneciğim Mia'yı. Aa niye öyle çıkardın?
E böyle değil mi?
Sardın mı öyle? Aa.
Şey şampuan var ya.
Hadi.
Şampuanla hadi gel gel anneciğim.